Şükran aba.
Ey.
Bayramın mübarek olsun.
Sen de
Gel elini öpeyim senin, gel.
Baba, öpme, yasak var, yasak var, yasak var.
Neden?
Aa, öpülmez, bir böyle edeceğim.
Ettim hadi. Öyle ettim.
Nasıl?
İyiyim, sen nasılsın?
Dolaşmaya mı çıktın?
He, geleyim dedim, seni bir göreyim dedim.
Anacığım, iyi, iyi, iyi etmişsin.
Senin bayramlığın bu mu kız?
Aha, anam dikti.
Diktim, küçük o ya.
Bu küçük mü canım? Baba, büyük geli bak.
Nere büyük geli? O fermuar kapanmamış oradan.
Baba, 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 bu fermuar kapa. Oo, orası biraz etli.
<laughs>
Bu burası etli.
İyi o zaman.
Baba bak.
Yavuzmuş bayramlığın, güzelmiş.
Buralarında tülle var bak. Bak, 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 bak. Buralarında tül var. Anam almış benim.
Anam mı almış?
He.
Güzelmiş o ya.
Baba, baba, bu burada taş. Hey.
Bak bir. Ne yapacağım?
Aa, dedi, diken battı. Ne diyor?
Sen bu insanlara niye bayramını kutlamıyorsun kız?
Kutladım ya kız.
Takipçilerini kutladın mı?
Baba, baba, bayramımız mübarek olsun. Hepinizi böyle böyle ettim. Öptüm sizi. Baba, bayramımız mübarek olsun be. Baba, bayramımız mübarek olsun. İyi mi?
O gülü ne
Baba, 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 bak size gül vereyim mi? Mis gibi kokuyor ama bu bura battı dikeni.
Dikkat etsene.
Baba, bayram
Koparma enkinin güllerini ya. Milletin güllerini niye koparıyor?
Anama götüreceğim. Anama götüreceğim.
Kovalarlar seni taşla, görürsün.
Aa, kovalamazlar. Bu onunla beni bilir.
Milletin
Aa, elime battı kız.
Batar.
Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun.
İyi kutladın, yeter gari. Yeter. Anneanne, ben sana bak çiçekten kopardım ben sana.
Hey,
Sana kopardım onu.
Ay sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ya yalan söyleme be, ben koparttım onu.
Sen mi koparttın?
Yalan söylüyor ya.
Yalan söylüyor.
Ben bayram için koparttım sana onu.
Elimi yıkıyordu. Ne? Ben koparttım onu. Ana, baba, ana, baba, ben böyle ellerimi diken yedi. Baba, bayram mübarek olsun.
<laughs> Sağ ol çocuğum. Allah razı olsun.
Aa, sana verdim.
El öpenlerin çok olsun.
eline batar, Burada diken var.
Batmaz, biz ne dikenler gördük. Batmaz, batmaz, bak.
İyi.
Bak.
Baba, bayram mübarek olsun, iyi mi?
Sağ ol çocuğum, sağ ol.
Seni çok seviyorum kız.
Hadi ya. Allah razı olsun
Seni çok seviyorum anne ben.
Analar sevilmez mi çocuğum?
Şükran, çay kat hadi, çay kat.
Çay ne baba, bardak yok.
Git getir gel içeriden bardak.
Bardak mı getireyim?
Hadi.
Ben fasulyeyi de koydum.